Merhaba arkadaşlar. Bu videoda doğru akım makinalarındaki farklı uyarma çeşitlerini anlatacağım. Doğru akım makinaları uyartım şekillerine göre dışarıdan uyarmalı ve kendinden uyarmalı olmak üzere ikiye ayrılır. Bu farklı uyarma şekillerine göre doğru akım makinalarını jeneratör ve motor çalışma içinde ayrı ayrı inceleyebiliriz. Dışarıdan uyarmalı doğru akım makinalarında ana kutupların üzerinde bulunan uyarma sargılarına herhangi bir dış doğru akım güç kaynağı kullanarak uyarma gerilimi uygulanır. Kendinden uyarmalı doğru akım makinalarında ise uyarma sargıları endüvi devresinden beslenir. Bu sargılar endüvi devresine seri veya paralel olarak bağlanabilir. Bu bağlanış şekillerine göre 3 sınıfa ayrılırlar. Bunlardan birincisi şönt uyarmalı, ikincisi seri uyarmalı, üçüncüsü de kompund uyarmalı doğru akım makinalarıdır. Şimdi birincisine bakacak olursak dışarıdan uyarmalı doğru akım jeneratörü. Bu tip doğru akım makinesinde uyartım devresiyle endüvi devresinin birbirinden ayrı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla farklı iki eşitlik yazabiliriz. Endüvi devresine baktığımızda jeneratör uçlarında yük varsa uç gerilimi V olarak ifade ettiğimiz, EA olarak ifade ettiğimizde endüvide üretilen gerilim olacaktır. Bu durumda eşitliğimiz EA eşittir V artı endüvi devresi toplam direnci çarpı akan akım olacaktır. Endüvide üretilen gerilim aynı zamanda K ile ifade edilen makinenin sabit değerlerinden elde edilen bir eşitlik çarpı devir sayısı çarpı akı ile ifade edilir. Uyarma devresi ile ilgili olan kısma baktığımızda ise uyarma gerilimi VFD ile ifade ettiğimiz gerilim değeridir. Bu esnada o devreden akan akım IFD ve o devrenin direnci de RFD olacaktır. Endüvi devresine bağlı bir yük varsa demiştik. Bu yük üzerinde de V gerilimi olacaktır. Dolayısıyla yükün direnci çarpı üzerinden geçen akım bu V gerilimine eşit olacaktır. Bu esnada endüvinin akımı olan IA akımıyla yük akımı olan IY akımı birbirine eşit olacaktır. Bu birinci çeşit doğru akım makinamızdı. İkincisi kendinden uyarmalı grup demiştik. Bunlardan birincisi de şönt jeneratör. Şönt jeneratörde çıkış noktamız yani jeneratörün endüvisi olarak dikkate alacak olursak buradan şebekeye doğru bir akım akışı meydana gelecektir. Yani gerilim endüvide indüklenecek. Daha sonra endüvi sargılarından kaynaklı bir gerilim düşümü meydana gelecek ve bu düşüldükten sonra uç gerilim olarak şebekeye bağlandığı noktada V gerilimini göreceğiz. Bu bizim ilk eşitliğimizi ifade etmekte. Az önce dışarıdan uyartımlı jeneratörde yine ifade ettiğimiz endüvide üretilen gerilim aynı zamanda makinenin sabiti çarpı radyan bölü saniye cinsinden devri çarpı akan akım olarak da ifade edilebilir.
Jeneratör uç gerilimini çekecek olursak üstteki denklemden V eşittir endüvide üretilen gerilim eksi endüviden akan akım çarpı direnç olacaktır. Uyarma gerilimi ise burada dikkat edersek uyarma direnci endüvi bobinine paralel bağlanmış durumda. Yani aynı gerilime sahip. Dolayısıyla V gerilimim aynı zamanda VFD'ye eşit olacaktır. Akımların birbiriyle olan ilişkisine bakacak olursak da jeneratörden çıkan akım, hemen devreye bakarsak devrenin sol tarafında IA akımı jeneratörden şebekeye doğru akmakta. Bu akım bir miktarı uyartım için dağılırken bir miktarı da yüke doğru hareket etmekte. Dolayısıyla IA eşittir IY artı IFD şeklinde bunu da yazabiliriz. Gerilimler eşit olduğu için gerilimler üzerinden de hesap yaparak IFD'yi VFD bölü RFD yani uyarma direncine bölerek bulunabilir. Kendinden uyarmalının ikinci çeşidi seri jeneratörlerdi. Burada da dikkat edersek uyarma sargıları endüvi devresinde seri bağlı. Dolayısıyla uyarma akımı endüvi akımı ile aynı olacaktır. IA olarak gösterdiğimiz akım yük akımı aynı zamanda da uyarma akımı olarak devresini tamamlar. Endüvi geriliminin durumuna bakacak olursak yine çıkış noktamız jeneratör. Jeneratöre bağlı olan burada iki tane direncim var. Birisi endüvi sargılarının direnci, biri de uyarma direnci. Bu iki direnci toplayarak akımla çarptığımda bu benim gerilim düşümüm olacak. Eğer ki uç gerilimi bulmak istiyorsam endüvi geriliminden bu dirençler üzerinde kaybolan gerilimi düşmem gerekecek. Bu da V eşittir EA eksi IA çarpı parantez içinde RQ artı RS şeklinde ifade edilebilir. Uç geriliminin ifadesine de bakacak olursak uç gerilimine bağlı olan bir yük direncim var. Bu direnç üzerinden akan akım çarpı direnç benim uç gerilimimi ifade eder. Aynı zamanda bu akım endüvi akımıyla da aynı akım olacaktır. Üçüncü çeşit makinamız da kompund jeneratördü. Bunun da kendi içinde iki çeşidi var. Uzun şönt ve kısa şönt olarak. Burada şönt ve seri dirençlerin önce veya sonra bağlanma durumları değişkenlik gösteriyor. Uzun şönte bakacak olursak endüvi sargısına bağlı olan seri uyarma direnci bulunmakta ve daha sonrasında bir şönt direnç paralel olarak bunlara bağlanmış durumda. Diğer bağlantı şekline bakarsak endüvi sargısına paralel bağlı olan şönt dirence seri olarak başka bir seri direnç bulunmakta. İkisinin farkı bağlantı anlamında bu şekildedir. Fakat ikisinde de seri ve şönt akılar toplanarak hesaplanır. Formüllerine de bakacak olursak hem seri hem de şönt bağlantının eşitliklerini içermekte.
I seri diye ifade ettiğimiz yerde IA olarak bildiğimiz endüvi akımı karşımıza çıkmakta. Bu yük akımıyla uyarma akımına eşit olmakta. Aynı zamanda endüvi gerilimine baktığımızda uç geriliminin üzerine sargılar üzerindeki meydana gelen gerilim düşümünü de eklediğimde hesaplamayı ortaya çıkartabiliriz. Aynı zamanda yük üzerinden akan akım ve direnç çarpımı bize uç gerilimini verecektir. Kısa şönt uyarmaya baktığımızda uç gerilimim endüvi geriliminden dirençler üzerinde yine kaybolan gerilim düşümünü çıkardığımda ortaya çıkartılabilir. Hesaplamalarımız çok benzerdir birbirine. Motor tarafına bakacak olursak, jeneratörde hatırlarsanız çıkış noktamız endüviydi. Endüviden şebekeye doğru bir akım olduğunu dikkate alıyorduk. Motor olduğu zaman bu sefer şebekeden endüviye doğru bir akım olduğunu dikkate alarak hesaplamalarımızı yapacağız. Şimdi şönt motorun devresine bakacak olursak, şönt motorda endüvi devresiyle uyartım devresi birbirine paralel bağlıydı hatırlarsanız. Dolayısıyla şebekeden gelen akım uyartım devresine ve endüvi devresine ayrılacaktır. Bu sefer kaynak tarafımız çünkü şebeke oldu. Bu durumda uyarma akımı ve uç gerilimi şu şekilde hesaplanabilir. Şebeke gerilimi dediğimiz V ya da VFD bölü uyarma direnci bize uyarma akımını verecektir. Şebeke gerilimi ise endüvi gerilimi artı endüvi sargılarında meydana gelen gerilim düşümü ile hesaplanır. Aynı zamanda daha önce jeneratör formüllerinde de kullandığımız eşitliklerimiz burada da geçerlidir. Makinenin sabiti çarpı devir sayısı çarpı akı veya makinenin sabiti çarpı radyan bölü saniye cinsinden devir sayısı çarpı akım endüvi gerilimi hesaplamama yardımcı olacaktır. Şönt motorların özelliklerinden de bahsedecek olursak, şönt motorların yük artışı ile devir sayısı neredeyse hiç değişmez. Yük alma anında momentleri düşüktür. Aşırı yüklerde kolay yol almazlar. Bu yüzden sabit devir istenen uygulamalarda kullanılır. Örneğin vantilatör, aspiratör, dokuma tezgahı, gemi pervanesi gibi yerler kullanım alanlarıdır. Motorlardaki yine ikinci çeşidimiz seri motor. Aynı jeneratörde olduğu gibi endüvi devresiyle uyartım devresi birbirine seri bağlıdır. Kaynak tarafım şebeke, akımın akış yönü endüviye doğrudur. Bu düşünceyle eşitliklerine bakacak olursak şebeke gerilimim eşittir sargılarda meydana gelen gerilim düşümü artı endüvideki gerilim olacaktır. Tek bir akım karşıma çıkacaktır. Şebekeden gelen akım hem uyartım devresinden hem de endüvi devresinden dolaşarak devresini tamamlayacaktır.
Burada güçten de bahsedebiliriz. Tüm çeşitlerde güç hesaplamalarım aslında aynı eşitliğe dayanmakta. Bildiğiniz üzere güç ifadesi gerilim ve akımın çarpımıyla hesaplanmakta. Eğer ki endüvide endüklenen gücü hesaplamak istiyorsam endüvinin gerilimi çarpı endüviden akan akım işlemini yapmam gerekiyor. Dolayısıyla PA eşittir EA çarpı IA bana doğru sonucu verecektir. Seri motorların da özelliklerinden bahsedecek olursak bu motorlarda yüklenildikçe devir sayısı düşer. Bunun nedeni de yük akımının aynı zamanda uyartım akımı olmasıdır. Yol alma anında momentleri oldukça yüksektir. Boşta çalışırken manyetik akı çok küçüktür. Bu yüzden de devir sayısı tehlikeli boyutlara yükselebilir. Yüksüz çalıştırılmaması gerekir. Tren, tramvay, vinç, kesici ve ayırıcı gibi teçhizatların açma kapama işlerinde kullanılırlar. Bu da bu motorlarla ilgili verebileceğimiz kısa bilgiler. Sonuncu çeşidimiz de kompund motorlar. Bunlar da aynı kompund jeneratörler gibi uzun şönt ve kısa şönt olarak iki çeşit. Eşitliklerini yine bu sefer akımın şebekeden motora doğru aktığını dikkate alarak çıkartabiliriz. Şebeke akımı eşitliğimize bakacak olursak şebekeden gelen akımımız iki tane birbirine paralel kol olduğu için birisi IA olarak endüvi akımı, diğeri de IFD olarak uyarma akımı olarak karşımıza çıkacak ve bu iki kola ayrılacak. Şebeke gerilimine de baktığımızda paralel kollardaki gerilimlerin eşitliğinden endüvi devresindeki eşitlik sargıların üzerinde meydana gelen gerilim düşümü artı endüvide meydana gelen gerilim olarak karşıma çıkarken uyartım devresinde de yine şebeke gerilimim uyartım direncine bölünerek uyartım akımı tespit edilebilir. Aynı eşitlikler kısa şönt içinde hesaplanabilir. Kompund motorlarda şönt uyartım doğrudan endüvi uçlarına paralel bağlanırsa ve seri alan sargısı endüvi şönt uyartım sargıları uçlarına seri bağlanırsa kısa şönt kompund bağlantı elde edilir. Şönt ve seri alan sargılarının bağlantısı akıları birbirini kuvvetlendirecek yönde yapılırsa bu makineye artırmalı kompund, iki alan sargısı birbirlerinin akısını azaltacak şekilde yapılırsa da bu makineye farklı veya azaltmalı kompund denir. Bu makineler çalışmaya başladığında belirli bir devir sayısı vardır. Çünkü şönt sargı küçük de olsa bir miktar akım çekecektir ve manyetik alan oluşturacaktır. Bu makineler hadde makinesi olarak TV anten yönlendirici sistemlerinde kullanılan makinalardır. Şöyle bir toparlayacak olursak doğru akım makinalarında jeneratör ve motor olarak iki farklı çalışma durumu ortaya çıkmakta. Uyarma şekline göre de önce kendinden uyartımlı ve dışarıdan uyartımlı olarak ikiye ayrılmakta. Kendinden uyartımlılarda üçe ayrılmakta. Seri, şönt ve kompund olarak. Yani dolayısıyla jeneratör ve motor çeşidi olarak dörder farklı bağlantıdan 8 farklı makine karşımıza çıkabilir. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.